Efendim biz bu son dakikalarda sizin duanızla beraber hem bayramı hem şu anda yüzlerce hatim var. Yüzlerce binlerce hatim var. Mevcut yani şu anda yine. Mekke'den Medine'den dualar var. Kudüs'ten dualar isteyenler var.
Oh, maşallah.
Böyle binlerce insan Balkanlardan, Makedonya'dan, Üsküp'ten, Kalkandelen'den, Kosova'dan, Saraybosna'dan, Sarayova'dan kimler kimler hep şey yaptılar. Hatta Gülbaba'dan, Macaristan, Gülbaba'dan kıymetli dostlar. Biz de dualarınızda hatırlayın, biz de size buradan seyrediyoruz, dua ediyoruz diyen insanlar var. Artık hepsini saymıyorum. Irak, Özbekistan, Suriye, yani bunların hepsi sizce malum. Biz burada amin dediğimizde geçen yaptığımız programda Kanada'dan seyretmişler. Bir başka kişi Yeni Zelanda'dan, Gana'dan, Avustralya'dan seyredip hocam şu duayı bir daha bize bilmem ne yapar mısın? Şunun tekrarı var mı? Bunun devamını anlatır mısın? Ta oradan şey yap, amin demişler.
Allah Allah Allahu Ekber.
Seyretmişler. Bunun da böyle bir güzelliği var. Şimdi bizim burada amin dediğimizde cümle alem bizimle beraber amin diyecek. Biz dualarınızla Ramazan'ın sonunu, bayramı idrak etsek, el açıp amin desek.
Amin.
Lütfeder misiniz efendim?
İnşallah.
Buyurun efendim, biz siz duayı yapın. Kıymetli kardeşlerim, amin duanın mührüdür. Televizyonun karşısında olduğunuz için ne olur? Nasıl olsa televizyonda deyip amin dememezlik yapmayın. Yani bu duruma düşmeyin. Amin deyin, Allah duaları kabul edecektir. Oturduğunuz yerden size bir dua hizmeti ve dualarda buluşacağımız bir güzellik olarak son dakikalarda öyle veda etmiş oluyoruz. Şimdi ben Deniz artık amin diyecek şekilde hocamı dinliyorum. Buyurun hocam, amin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Ey alemlerin Rabbi olan Allah, sana hamd ederiz, şükrederiz. Sana kul olmak için bütün emirlerine Ya Rabbi boyun büker, sana yalvarırız. Sen her alemin, her dünyanın, her yerin sahibi sensin. Limenil mülkün bir gün sedası duyulacak bu yeryüzünde. Ya Rabbi o günde kendisine selamete ermiş olan kulların zümresine bizleri de dahil eyle Ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbel Alemin.
Sen bizim Rabbimizsin. Bizim hatamızın, noksanımızın oluşuna biz bakmadan diyoruz ki ya Rabbi biz suç işlemedik, bizi affeyle diyoruz. Sen öyle bağışlayıcısın, öyle affedicisin ki bizim o kadarcık duamıza bile sen güzel karşılık veriyorsun. Ey kulum, sen istiğfar ettin de ben senin tövbeni kabul etmedim mi diyorsun. Ya Rabbi tövbesi kabul olmuş, senin sana layık kul olan, Habibine layık ümmet olan ümmetlerden eyle bizi ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Bizi Mağrib ile Maşrık arasındaki iman eden kardeşlerimizi, müminlerin cümlesinin ruhuyla beraber ruhlarımızı birleştiriver ya Rabbi.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Bu dünyada sen, senin hidayetin, senin bize yardımın olmazsa bütün insanlık perişan olur. Ya Rabbi o günde bizi perişan etme ya Rabbi.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi bizi zatına kul, Habibine ümmet olma aşkıyla ibadetlerine, haramına, helalına dikkat ederek çalışan kullarından eyle bizi ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi bizi kuluna kul etme ya Rabbi.
Amin.
Bizi kuluna muhtaç etme ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bizi namert kuluna da, mert kuluna da muhtaç etme ya Rabbi.
Amin.
Sana yalvardığımız gibi başkasına bizi yalvartma ya Rabbi.
Amin.
Tek yalvardığımız kapı, tek yalvardığımız yalvarış yeri senin hidayet kapındır. Sen öyle buyuruyorsun. La taknatu min rahmetillah. Rahmetin sonsuz, hudutsuz, la mütenahi çoktur. Onun için Cenab-ı Hak bize orada öyle buyuruyor. La taknatu min rahmetillah. İnnallaha yağfiru zunube cemi'a. Siz tövbe edin, rahmetimden ümidinizi kesmeyin diyen Cenab-ı Hakk'ın bu ilahi mağfiretine bizleri de dahil eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, son nefesimizde bizi Kur'an'dan ayırma.
Amin. Amin.
Yaşadığımız müddetçe de Kur'an'ı biz amel olarak, ibadet olarak, hukuk olarak, ahlak-ı Muhammedi olarak hepsiyle beraber iman edip ve ahlak-ı Muhammediye'nin sınıfına dahil olmak için yalvaran kullarından olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. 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 Amin.
Ya Rabbel Alemin. Son nefesimizde bize imanımızı muhafaza ederek Ahirete göçmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi kabire gireceğiz inşallah bir gün.
Amin.
O kabirde bize sorulacak suallerin cevabına bizleri muktedir eyle Ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
İlahi Ya Rabbi, şu anda bu duaya amin diyen bütün müminlere, bütün insanlara, bütün insanlara Ya Rabbi sen hidayet et Ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi sen hidayet et Ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Kimseyi siyahlığından, beyazlığından, akından, karasından dolayı tefrikaya düşürüp düşmüş olup da o tefrikanın içerisinde bucalayanlardan etme bizi Ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
İlahi Ya Rabbi, son nefesimizden, kabir azabından, Sırat köprüsünden, efendim mizanda, tartı yerinde bizi rezil etme Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Biz kuluz Ya Rabbi. Hatamız da çok, isyanımız da var. Ama sana güveniyoruz ki yarın huzur peygamberiye bütün peygamberlerin orada olduğu, bütün Allah dostlarının orada hazır olduğu yerde bize sen de bunu bunu yaptıydın diyerek bizi rezil etme Ya Rabbi.
Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. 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 Amin.
Günahlarımızı settarül uyup olarak setreyle Ya Rabbi.
Amin.
Gaffar-ı zünub olarak da günahlarımızı meccanen affeyle Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Rıza lillah, Rıza-i Resulillah buyurun.
Amin.
El Fatiha.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.